Enes İbni Malik radıyallahu anh. O Peygamber Efendimizin on sene hizmetinde bulunan kıymetli bir sahabiydi. Ve yüz yaşından fazla bir ömür sürdü. O Emeviler döneminde bile yetişti. Hatta Eme- Emeviler döneminde, zalim Haccac döneminde bir gün zalim Haccac bunun evine baskın düzenledi. Tabii çok üzüldü bu sahabi ömrünün sonlarında böyle bir olayın başına gelmesi. O da o zamanın halifesi olan Mervan'a şöyle bir mektup yazdı. Ve dedi ki ey Mervan, eğer ben Yahudilerin peygamberine, yani Yahudilere gönderilen peygamberlere on yıl hizmet etseydim Yahudiler beni baş tacı edecekti. Eğer ben Hristiyanlara gönderilen peygamberlerine on yıl hizmet etseydim Hristiyanlar beni baş tacı edecekti. Ama dedi ki ey Mervan, ben sizin peygamberinize Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme on yıl boyunca hizmet ettim. Siz bana bu olayı mı reva görüyorsunuz dedi. Ve kendi duygularını bu şekilde dile getir, getirdi kardeşlerim. Ve bakın İbn-i Teymiye'nin de bu konuda çok hoş bir sözü vardır. İbn-i Teymiye Allah ondan razı olsun der ki önceki ümmetlerin en kötü olanları onların alimleriydi. Önceki ümmetlerin alimleri, yani din adamları onları Allah'la aldatır, aldatırdı. Mallarını haksız yere alırdı. Allah'ın yolunu yamultarak onlara sunardı. Ve dinden de gelir kaynağı haline getirmişlerdi. Allah'ın dinini kendi menfaatlerine göre kullanmışlardı. Ama İbn-i Teymiye diyor ki bu ümmetin, Peygamber Efendimizin ümmetinin ise en hayırlı olanları onların alimleridir. İnsanlara Allah'ın yolunu gösteriyor. İnsanlara imanı ve İslam'ı öğretiyor. İnsanları karanlıklardan da aydınlığa çıkarıyor dedi. Elhamdülillah. Ve bakın kardeşlerim, bizim ümmetimizin alimleri Resulullah'ın buyurduğu gibi peygamberlerin varisleridir. Allah katında gökteki yıldızlar gibidirler. Tertemizdirler alimlerimiz elhamdülillah. Ama Ebu Bekir Sifil, Allah ona gerçek manada bu hatasından dönmeyi ve tevbe etmeyi nasip etsin. O ekranların karşısına çıkıp e, Sadullah hocamıza, Molla Sadullah, Diyarbakırlı büyük alim, inşallah e, müttaki, kanaat önderi, zühd ehli olarak bilinen Molla Sadullah hocamıza ağza alınmayacak sözler kullandı kardeşlerim. Ve bir ilim adamına, bir hocaya yakışmayacak sözler söyledi. Ve bakın ben bunu şuna benzetiyorum. <clears throat> Yani biliyorsun kurtlar kanı çok severler, kanı. Bir kurt bir gün yaralandı. Başka bir kurt gelip onu ısırdı. O yaralı kurdun yarası iyice büyüdü. Başka bir kurt geldi biraz daha ısırdı. Onun yarası biraz daha büyüdü. Birkaç kurt böyle ısırınca o kurt o şekilde öldü kardeşlerim.
Aynen Ebubekir Sifil de on binlerce insanın karşısına çıkıp bir alime ağza alınmayacak sözler söylemesi aslında bir alimi lekeledi kardeşlerim. Yarın öbür gün başka insanlar gelecek, hocalarımıza laf atacak, alimlerimize laf atacak. Toplumda belki alimlerin kıymeti kalmayacak. Ki zaten bugün ülkemizde subhanallah büyük bir musibettir. İnsanların alimlere bir hürmeti, bir adabı yoktur kardeşlerim. Ama televizyon karşısına, ekran karşısına geçip bir mollaya ben sana ayakkabılarımın altını öptüreceğim, çamurlu ayaklarımı ben sana öptüreceğim demek artık bu yani hayasızlığın en zirvesidir kardeşlerim. Kusura bakmayın. Halbuki biz biliriz ki bir ilim talebesi, yani bırakın alim olmayı, bir ilim talebesinin bile ayaklarının altı Allah katında bir değeri vardır. Çünkü Peygamber Efendimiz bir hadislerinde buyuruyor ki bir ilim talebesi ders öğrenmeye gittiği zaman melekler kanatlarıyla onların ayaklarının altına kadar kuşatır. Yani melekler ilim talebesini kuşatır. Hatta bu olay üzerine bir kadıncağız bu hadisi öğrenmişti. Sabah kendi oğlunu medreseye gönderdiği zaman oğlunun ayakkabılarının altını bile tertemiz yapardı. Ve bazen öperdi. Öperdi ayakkabılarının altını ve derdi ki melekler şu an benim oğlumun ayaklarının altını kuşatmış. Ben istiyorum ki meleklerin değdiği yer tertemiz ve pırıl pırıl olsun. Allahu Ekber. İşte kardeşlerim, fıtratı bozulmamış olan insanlar ilim talebelerine ve alimlere böyle saygı gösterirler. Halbuki bugün Avrupa'ya bile gitseniz kardeşlerim, Avrupalı Hristiyan Yahudilerin bile İslam alimlerine bir adabı vardır. Bir güzel ahlakı vardır kardeşlerim. Bir saygısızlık yapmazlar. Çünkü alimlerin Allah-u Teala'nın vermiş olduğu bir heybet vardır. Ve biz biliyoruz ki alimlere laf atmak, hakaret etmek artık fıtratının bozulduğunun göstergesidir. Bir insanın fıtratı bozulmuşsa, hak yoldan artık Allah muhafaza başka yöne kaymışsa ancak o insan alimlere küfredebilir, hakaret edebilir, ağza alınmayacak sözler diyebilir. Bakın Musa Aleyhisselam'ın zamanında Taha suresini açın okuyun inşallah bu konuda. O sihirbazlar, Firavun'un sihirbazları bile Musa Aleyhisselam'a bir adapla karşılık verdiler. Dediler ki ya Musa, önce sen mi atacaksın yoksa biz mi atalım? Ve Musa Aleyhisselam dedi ki bel elku, siz atın bakalım atacağınızı. O sihirbazlar bile Musa Aleyhisselam'ın heybetine baktılar. Ondaki böyle bir güzel sıfata, ahlaka baktılar. Ona bir nezaket gösterisinde bulunur kardeşler. Ama bugün bize bakın, ekranların karşısına çıkıp Türkiye'deki ahlaksızlığı konuşacağımıza, bugün bakın İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi'nde üniversite öğrencileri ortalığı yıkıyorlar. O ahlaksızlığı yaymaya çalışıyorlar. Keşke Ebubekir Hoca bunlarla alakalı konuşsaydı. Bugün namaz kılma oranı Türkiye'de yüzde beş. Keşke bunları konuşsaydı. Üç kişiden bir kişi mutlaka faize bulaşıyor bu ülkede. Keşke bununla alakalı konuşsaydı. Bugün beşeri sistemler hakim bu ülkemizde. Keşke bunlarla alakalı bir fikir yapsa. Keşke bunlarla alakalı bir düşünce yapsa. Nasıl olsun ki Allah'ın nizamı hakim olsun, Allah'ın şeriatı yerine hakim olsun diye keşke bunun için bir fikir yapsa. Ama bakıyorsun bu adamın Allah dediğim gibi ona tevbe etmeyi nasip etsin. Onu seven kardeşlerime, talebelerine de inşallah Allah gerçek anlamda alimlerimize hürmet etmeyi nasip etsin. Bunların kafirlere karşı dili çok kısadır kardeşlerim. Caner Taslaman gibi hadis inkarcısı, peygamberimi inkar eden bir adama Caner Taslaman ona idrar ikram etti canlı yayında. Deve sidiği verdi. Ona bile çok yumuşak davrandı. Kızmadı. Hatta onunla bugün fotoğrafları bile var yani internette. Boy boy fotoğrafları var. Ama Allah'ın dinini kendine gaye edinmiş, kendine dert edinmiş, elinden geldiği kadar insanlara faydalı olmaya çalışan, böyle bir alime ağzı alınmayacak sözler diyor. Ve bakın subhanallah. Ben Sadullah Hoca'yı tanıyan otuz beş yıllık bir dostuyla görüştüm. Dün akşam görüştüm. Dedi ki Sadullah Hocam Güneydoğu'da onlarca e, bu kan davalarını sulha ulaştırdı Allah'ın izniyle. Onlarca dedi ki küs aileyi barıştırdı. Ömrünün en az kırk beş senesi ilimle geçmiş kardeşlerim. En az kırk beş senesi. Hani Enes İbni Malik nasıl on yıl peygambere hizmet ettiğini söylüyor. Bu Sadullah hocamız da elinden geldiği kadar eksiğiyle, kusurla beraber en az kırk beş yıldır ilmin içinde ve kendisine ilim talebesi diyor. Hatta ben subhanallah bu dersi aramadan önce onunla görüştüm. Yani dedi ki ben Ebu Bekir Sifil'e çok teşekkür ediyorum. Bana insaflı davrandı dedi. Neden dedim hocam subhanallah hiç kızmadı yani hakaret etmedi, yanlış bir konuşma yaptı, yapmadı Sifil hoca hakkında. Dedi ki ben biraz üzüldüm, biraz da sevindim. Dedi ki üzüldüm nokta şu oldu. Mekke müşrikleri Peygamber Efendimiz'e yarım akıl değil tam deli dediler Peygamberimize. Dedi ki Ebu Bekir Sifil bir sünneti kaçırdı dedi. Bana tam deli deseydi benim daha çok hoşuma giderdi yani. Peygamberin bir sünneti en azından benim üzerime gelirdi dedi. Ve dedi ki Ebu Bekir Sifil insaflılık yaptı. Benim için yarım akıllı mola dedi. E o da onun insafı da dedi yani. O da yarım akıllı bile bizi görüyorsa o bile dedi ki bizim için bir şeydir, bir, bir iltifattır. Tam deli demedi. Halbuki peygamberlerimize deli denildi. Ve bakın Ebu Bekir şey Sadullah hocam vallahi kardeşlerim şöyle dedi. Dedi ki kim benim kanalımda Ebu Bekir hocaya, Ebu Bekir Sifil'e hakaret edecekse ben onu engelleyeceğim, ona konuşmayacağım dedi. Konuşmalarınızı ahlaki çerçevede yapın. İnsanları incitmeyecek şekilde yapın. Ve bakın Ebu Bekir Sifil İnşallah Allah bu sözümü ona ulaştırır. Şöyle çirkin bir iş daha yaptı. Ümmeti parçaladı, ümmeti kardeşlerim. Ekranın karşısına çıkıyor. Kendisiyle aynı görüşte olmayan, yani tevhidi yaşamaya çalışan, kabirlerden medet ummayan, hayatına bid'at bulaştırmayan insanlara e, Suud menşeli diyor. Yok ondan sonra ajan diyor bunlara. Ajan majan değil kardeşim. Biz hayatımıza şirk bulaştırmadan yaşamaya çalışan muvahhidler sadece. Amellerimizi de sadece peygamberimize benzetmeye çalışan Müslümanlarız. Bizim ajanlıkla işimiz olmaz. Bizim e, hadis inkarcılıkla işimiz olmaz. Bizim cedelle, tartışmayla, dövüşle işimiz olmaz. Ebu Bekir Sifil illa Cedel yapacaksa, tartışacaksa Caner Taslaman'la güzel tartışıyordu. Onunla tartışsın. Ondan sonra Aziz Bayındır'la güzel tartışıyordu. Onunla tartışsın. O diğer adamlar tartışıyor, güzel tartışsın. Ama Sadullah hocam tartışılacak bir adam değil. Bunlar ilimle konuşan, takvaylı olmaya çalışan, insanlara da muttaki olmayı öğreten insanlardır. Kardeşlerim, yanlış kapıya geldiniz. Ve ben sana son olarak şunu diyeyim bir kardeş olarak. Ebubekir Sifil belli ki Güneydoğu'daki alimlerimizi tanımıyor ya da insanları iyi tanımıyor. Yani gitsin Güneydoğu'ya birkaç gün kalsın orada inşallah. Bir baksın bakalım Müslümanlar alimlerine nasıl hürmet gösteriyor. Gitsin bir evde kalsın, herhangi bir evde. Ben hocayım desin. Ben insanlara dini anlatıyorum desin. O zaman görecek ki insanlar ona ne güzel ikram edecek. Mesela Urfa'ya gidebilir, Diyarbakır'a gidebilir, Mardin'e gidebilir, Malatya'ya gidebilir, Elazığ'a gidebilir. O gitsin orada güzel ahlakı görsün kardeşlerim. Alimlere karşı insan nasıl davranıyor? Nasıl hürmetle karşılıyor? Ve bakın ben Bangladeş'teyken, inşallah bununla bitireyim kardeşlerim. Başınızı ağrıttım, kusura bakmayın. Yani böyle bir muhabbet etmeye çalışıyorum sizinle. Allah için bildiklerimi kardeşlerime anlatmaya çalışıyorum. Ben Bangladeş'teyken birkaç sene önce orada bir tebliğ toplantısına gitmiştik. Türkiye'den yaklaşık yüz kardeş gitmiş oraya. Yani biraz ayet öğrenmek, hadis öğrenmek, eksiklerimizi tamamlamak için orada bir tebliğ seferine gitmiştik. Ben orada Bangladeş halkında çok güzel bir sıfat gördüm. Oradaki Müslümanlar hoca efendilere çok ahlaklıdırlar kardeşim. Çok güzel karşıladılar bizi. Ben iki gençle iyi samimi olduktan sonra biri bana dedi ki hocam dedi, senin pantolonun kısadır dedi, şey uzundur. Sen şu an sünnete muhalefet ediyorsun dedi. Peygamber Efendimiz diyor ki pantolonlarınız biraz kısa olsun dedi. Ben de Allah razı olsun inşallah dedim kardeşim. O yanındaki adam da, yanındaki arkadaş da onu yakasını tuttu böyle sinirli bir şekilde. Sus dedi. Bunlar hocalardır dedi. Hocalara karşı ahlaklı adaplı ol dedi. Bu adam dedi ki ta Türkiye'den buraya kadar gelmiş. O kadar ayet biliyor, hadis biliyor. Sen bunları görmedin. Sen kalkmış adamın pantolonuna takılıyorsun dedi. Vallahi ikisinin de tavrı çok hoşuma gitti. Yani biri benim eksiğimi söyledi. Allah ondan razı olsun. Benim kusurlarımı benim yüzüme söyledi. Sağ olsun. Kırmadan, dökmeden, küfür etmeden bana. O diğer kardeş de ona adabı öğretti. Hoca efendilere karşı nasıl konuşulması gerektiğini öğretti kardeşlerim.